Bir yanıp sönüyor, bir yanıp sönüyor ve oha, oha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ı ne yapıyoruz? Bugün Brawl Stars'ı sizlerle birlikte gerçekten mükemmel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Brawl Pass'te gördüğünüz gibi otuz tane kutumuz var. Yani otuz tane eşyamız var. Biliyorsunuz arkadaşlar bu Fang hesabında Brawl Pass'i almıştık. Şöyle gösteriyorum. kırk sekizinci kademe kadar falan açmıştık galiba. Evet, kırk sekizinci kademe kadar açmıştık. Şimdi arkadaşlar kırk dokuzuncu kademeden altmış dördüncü kademe kadar eşyamız var, kutumuz var, rozetimiz var, elmasımız var, altmış altınımız falan filan var abi. E, dediğim gibi bunlar var. Şu an gördüğünüz gibi zaten sizlerle birlikte arkadaşlar bunları eşyalarımızı açacağız, kutularımızı açacağız abi. Brawl Pass'e gerçekten yüz yetmiş elmas vermiştim. Gerçekten çok işe yarıyor. E, ve abi sizlerle, sizlerin için otuz tane burada eşya biriktirdim. E, yaklaşık bir haftadır uğraşıyorum abi, çünkü görevler falan gidiyor bazen. O yüzden böyle bir hafta sürdü abi bunları biriktirmek gerçekten. E, neyse bu arada size de küçük bir şey söylemek istiyorum. Şu Valkyrie Janet abi yetmişinci kademedeki Valkyrie Janet'i bir dahaki videoda alacağız. Eğer like atarsınız ve yorumlara isterseniz abi tabi. İstemezseniz almayız. Ama büyük ihtimalle isterseniz, niye istemezsiniz? Evet abi şöyle Brawl Pass'e geçelim. E, direkt başlamak istiyorum. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup videoya like atıp bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Rozetimden başladım. Bir şaşırma rozeti aldık. Janet'ın bir şaşırma rozeti var abi. Bu rozeti aldık. Daha sonra bir büyük kutumuz var. Büyük kutumuzu açalım. Şöyle büyük kutumu açtım. yetmiş sekiz altın çıkıyor. Nita'ya dokuz güç puanı çıkıyor. Rico'ya on bir güç puanı çıkıyor. Barley'de on iki güç puanı çıkıyor. Devam edelim arkadaşlar. Gerçekten çok eşyamız var. Ee, ben bile şu an yoruldum abi. Daha iki dakika oldu, yoruldum. Şöyle arkadaşlar gösteriyorum, altmış üçüncü kademeye kadar eşyamız var. Yani bunlar nasıl bitecek, nasıl şey olacak bilmiyorum. Bir büyük kutumuz var abi. Büyük kutuma tıklıyorum şu an. Gerçekten çok terledim. seksen altın çıkıyor büyük kutunun içinden. Sprout'a on iki güç puanı çıkıyor. Jesse'ye otuz iki güç puanı çıkıyor ve bonus olarak da iki yüz jeton katlayıcı alıyoruz abi. Devam edelim. Ee, ve rozet varmış. Güç puanı kalsın. Ee, şöyle bir rozet aldık. Janet'in gülen emojili ve alkış yapan gibi bir şey rozetini aldık. Daha sonra, bu arada arkadaşlar dört tane mega kutumuz var. Ee, büyük kutumu açıyorum. Büyük kutum içinden doksan dört altın ve otuz güç puanı çıkıyor. Güç puanını şöyle seviyesi az olan karakterlere verirsek daha güzel olabilir. Bu arada arkadaşlar bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Ben bunu abi şöyle Janet'a vermek istiyorum. Janet'ı bu videoda maxlayabiliriz. Sizlerle birlikte maxlayacağız büyük ihtimalle galiba, öyle düşünüyorum. Bayağı sıcak hava arkadaşlar. Gerçekten bayağı sıcak. Şu an bu derecenin altında sizlere video yapıyorum ama olsun abi. Arkadaşlar bu videoda çok enerjiyiz. Kesin abi bak, kesin güzel bir karakter çıkartacağım. Eminim gerçekten güzel bir karakter çıkartacağım. Şu an mega kutum var abi. Mega kutuma dokunmak istiyorum ama siz like attıysanız. Şöyle.
yüz doksan beş altın çıkıyor. Janet'e on bir güç puanı, Mortis'e yirmi bir güç puanı, Squeak'e yirmi bir güç puanı, Carly'e yirmi dokuz güç puanı, Dynamike'a otuz sekiz güç puanı çıkıyor ve hızlı bir şekilde sizlerle birlikte devam ediyoruz abi. Şu an bir rozetimiz daha var. Ee, Janet'ın rozetini aldık abi. Yüzünde maske var. Güzel bir rozet gerçekten. Daha sonra büyük kutumuzdan devam edelim. Şu an büyük kutuya tekrardan geri döndük. Büyük kutumuzun içinden Mortis'e sekiz güç puanı çıkıyor. Penny'e yirmi güç puanı çıkıyor. Griff'e otuz güç puanı çıkıyor. Hızlı bir şekilde devam edelim. Arkadaşlar gerçekten bu video çok eğlenceli olacak. Çünkü ben bu videoda karakter çıkartacağımızı eminim. Eğer karakter çıkartmazsam arkadaşlar bana olan aboneler, eğer bana aboneyseniz abonelikten çıkın. Çünkü ben bu videoda arkadaşlar yüzde yüz karakter çıkartacağım. O kadar eminim ki. Yani gerçekten çok eminim karakter çıkartacağım arkadaşlar, kesin ya. Evet, Janet'i bu arada dokuz seviye yaptık. Yıldız gücü şeyi açıldı. Keşke yapmasaydım da. Şimdi kutuların içinden yıldız gücü çıkacak. Yapmayabilirdim arkadaşlar, olsun. Evet, bonus olarak da iki yüz jeton katlayıcı alıyoruz. Savaş kutumuzun içinden devam edelim abi. Daha arkadaşlar gördüğümüz gibi kutularımız var. Dolu kutumuz var. Daha dolu abi. Daha dolu kutularımız var. Evet, Janet'ın alkış yapan bir rozetini aldık arkadaşlar. Bu rozeti de gerçekten çok güzel. Janet'ın bayağı rozeti aldık bu arada. Bir de daha almadıklarımız bile var. Daha almadıklarımız bile var. Evet, ikinci mega kutumuzu açıyoruz abi. İkinci megamızı açıyoruz. İkinci megamızın içinden bir şey çıkacak mı bilmiyorum ama galiba beş yazacak. Bakın. Benim şeylerim iyi. Kesin beş yazacak abi. Ee, kesin beş yazacak vallahi. Bu arada arkadaşlar neyse, bunu bir dahaki mega açarken söylerim. Siz şimdi like atsanız yeterli. Gerçekten bize destek olmak istiyorsanız aşağıdan bir like bırakırsanız bize yeterli oluyor arkadaşlar. Ee, destek olmuş oluyorsunuz yani bize. Ama videomu izleyip de like atmayanlar gerçekten ayıp etmeyin. Bir like atın. beş yazdı arkadaşlar. iki yüz on üç altın Albayraf'a dokuz güç puanı, Lola'ya on dokuz güç puanı, Daryl'a yirmi güç puanı, Carly'ye yirmi beş güç puanı, Shelly'ye otuz dokuz güç puanı ve bonus olarak da hiçbir şey vermiyor. İnsan bonus verirdi ya. Arkadaşlar şimdi ee, şey yapalım. altmış dördüncü kademede büyük kutu ve yüz güç puanı var. Onun görevini yapayım arkadaşlar ben. Daha sonra gelirim. Evet, şu an arkadaşlar geldim. E, hesaplaşma modundayız. üçüncü savaşımıza geldik. üçüncü savaşımızı aldıktan sonra dört yüz jeton alacağız. Şöyle kazanamadım galiba. Galiba kazanamadım. Yok yok, aldım ben bunu, alırım. Ben bunu rahat alırım. Evet arkadaşlar, bunu aldık ve şu an iki görevi birden yapmış oldum. dört yüz jeton aldım abi. dört yüz yirmi jeton aldım. Hatta yirmi de sağ taraftan geliyor. dört yüz yirmi jeton, yirmi yedi kupamızı aldık abi. Şöyle bir kademe daha atladık.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir büyük kutu ve yüz güç puanı geldi abi. Daha sonra bu arada videonun sonunda da altmış beşinci kademeyi alacağım. Mega kutu ve bir adet rozet mi geliyor oradan, görmedim onu. Bir de onu alacağım arkadaşlar. Şöyle Griff'e yirmi güç puanı çıkıyor. Bir şey yok abi burada da. Burada da bir şey yok. Şöyle altınımızı alalım. iki yüz altınımızı aldık. Ee, sinirli Janet'ın rozetini aldık abi. Gerçekten Janet'ın rozetleri bitmiyor abi. Gerçekten bitmiyor şu an. Rozet ala ala bir hal olduk. Bir büyük kutumuz varmış abi. Büyük kutuma tıkladım. doksan iki altın. Colt'a on üç güç puanı. Penny'e on dört güç puanı. Lou'ya yirmi güç puanı çıkıyor ve devam ediyoruz. Güç puanı kalsın. yüz yirmi beş güç puanı kalsın. Savaş kutumuzu açalım abi. Savaş kutumuzu açalım. Bu arada hala yani bayağı eşyamız var. E, ağlama bir Janet'ın rozetini aldık abi. Şöyle Janet'ın ağlama rozetini aldık. Savaş kutumu açıyorum şimdi. Savaş kutuma tıkladım ve Janet'a yıldız gücü çıkıyor abi. Kuş bakışı çıkıyor. Güzel. Yıldız gücünü açtık. Artık yapacak bir şey yok. Ben verir, verecek dedim size. Keşke açmasaydık dedim. E, verdi. altmış beş altın. Albay Raf'a on üç güç puanı. Carly'e on dört güç puanı. Daryl'a yirmi güç puanı çıkıyor. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve mega kutularımıza yaklaştık yine. Büyük kutumu açıyorum abi. kırk altı altın çıkıyor. Lola'ya on güç puanı çıkıyor. Jesse'ye on bir güç puanı çıkıyor ve karakter geliyor. Karakter geliyor abi. Ben size karakter gelecek demiştim. Sağ alta bakarsanız bir yanıp sönüyor. Şu an bir yanıp sönüyor. Tıkladım ve Byron çıktı. Ve Byron çıktı abi. Ya ben biliyordum. Gerçekten. Gerçekten ben biliyordum abi. Gerçekten. Ben çıkacağını biliyordum. Bu videoda karakter çıkartacağımızı biliyordum. Bir karakter daha gelecek. Kesin bir karakter daha gelecek. Çünkü karakter çıkınca arkası durmuyor arkadaşlar. Bayağı kutumuz var çünkü. Byron'u aldık abi. Gizemli karakterimizi çıkardık. Şimdi bir de güzel bir karakter çıkartacağız. Bir tane daha karakter çıkartacağız. Ben bunu eminim abi. Bu arada karakter çıkarttığımız için arkadaşlar bir like atarsanız gerçekten sevinirim. Şu an bu mega kutunun içinden kesin çıkacak. Kesin çıkacak. Çıkmazsa var ya. Var ya. Bak çıkacak abi. Kesin çıkacak. Arkadaşlar like attıysanız tıklıyorum. Like attıysanız tıklıyorum. Like attıysanız tıklıyorum. Vallahi tıklıyorum. Tıkladım. altı yazdı. iki yüz kırk bir altın çıkıyor. altı yazıyor abi. Abi altı yazıyor. Şu an bir karakter daha geliyor. Bir karakter daha geliyor. Bir karakter daha geliyor abi. Çok eminim buna. Bir karakter daha gelecek. Eminim. Hangi karakter geliyor? Hangi karakter geliyor? Hangi karakter geliyor? Şu an bir yanıp sönüyor. Aşağıda bir yanıp sönüyor. Hangi karakter geliyor sizce? Bir yanıp sönüyor. Tıkladım ve kromatik eve çıktı. Allah. Evet arkadaşlar, evi çıkardık. Yedek hesabımda iki bin kupalık hesapta şu an evi çıkarıyoruz. Kromatik evi çıkardık. Şu an en yeni karakterlerden biri olan arkadaşlar evimiz şu an gördüğünüz gibi karşımızda duruyor. Benim hesabıma çıkıyor. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Hop hop şekerim benim. Hop hop şekerim benim. Arkadaşlar gerçekten şu an aşırı mutluyum. Gizemli karakter çıkardık ve kromatik karakter çıkardık. Biri Byron, biri de arkadaşlar bir bu arada yeni rozet aldık. Biri Byron, biri de arkadaşlar evet çok güzel karakterler çıkardık. Bir mega kutumuz daha var abi. Şöyle Janet'ın bir rozetini daha alalım. Kalp saçıyor etrafı, gülücükler falan filan atıyor. Güzel bir rozetmiş. Daha sonra büyük kutumuz var. Büyük kutumuza tıkladım abi şu an elli altın. Brock'a sekiz güç puanı, Barley'e on üç güç puanı, Carly'e on altı güç puanı çıkıyor ve devam ediyoruz. Savaş kutumuz var. Savaş kutumuza da abi şöyle tıkladım. on sekiz altın. Sprout'a dört güç puanı var. Jessie'ye de yirmi beş güç puanı çıkıyor. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Güç puanı kalsın abi, güç puanı. E, mega, kutum, mega kutumuzu açalım abi. Son mega kutumuzu tıkladım. beş yazıyor. iki yüz dokuz altın. Jessie'ye sekiz güç puanı. Penny'e on iki güç puanı. Mortis'e yirmi bir güç puanı. El Primo'ya kırk altı güç puanı. Rosa'ya elli bir güç puanı çıkıyor ve bonus olarak da hiçbir şey vermiyor. Bari insan bonus verirdi ya. İnsan bonus verir. Şurada arkadaşlar güç puanlarımız var. Güç puanları yüz yirmi beş güç puanı. Şöyle eve tıkladım. Eve verdim. Eve'nin de seviyesini yükseltelim. Bir yüz güç puanı daha var. yüz güç puanı da arkadaşlar Eve'ye basıyorum şu an. Janet'ı fullleyecektim ama Janet'ı fulllemek yerine Eve'yi geliştiririm arkadaşlar. Daha mantıklı olur. E, çıkmayan karakter bu arada daha çok var ama yirmi sekiz tane karakterim var. yirmi sekiz karakterden altısı kromatik arkadaşlar. dört tane beş tane de gizemli var. dört beş tane olmayabilir bu arada. Kafadan salladım ama altı tane kromatik karakterimiz var. yirmi sekiz tane karakterin içinde. Gördüğünüz gibi eve karşımızda duruyor arkadaşlar. Bu videoda eve çıkardık. Gerçekten ben aşırı mutluyum. Şöyle seviyesini yükselteyim. Ee, bu arada arkadaşlar seviyesini şöyle yükselttik yükselttik. Evet arkadaşlar, eve için gerçekten sizden bir kırmızı buton alırım. Bir kırmızı butona tıklayın abi. Eve çıkardık şu an, eve çıkardık. Ve arkadaşlar yanında da gizemli karakter çıkardık. Bu videoda iki karakter çıkardık abi. O yüzden bir like'ınızı falan filan alırım yani. Bunları da bir aşağıdan bir atı verirseniz bize gerçekten sevinirim abi. Bu arada arkadaşlar altmış beşinci kademede mega kutu varmış. altmış beşinci kademeyi şu an otuz elmas verip alacağım. otuz elmas verip alıyorum. Evet, bunun için de bir like atarsanız sevinirim. Tıkladım abi, şöyle rozetini aldım, alkış yapıyor falan filan bir şeyler yapıyor. Ve mega kutu ve mega kutu aldım abi. Bir tane daha mega kutu aldım. Bir yazıyor. iki yüz e, kaç öyle bir altın çıktı. iki yüz yirmi dört altın çıkmış. Bir de güç puanı çıktı. yüz yirmi güç puanını eve veriyoruz abi. Şöyle eve verdik. yüz yirmi dört güç puanında. Evi bir tık daha yükselttik. Evimiz altı seviye oldu abi. altı seviye oldu. Bu arada arkadaşlar videodan sonra Eve'nin oynayışını göreceksiniz. Ben kendim oynayacağım. Eve'nin oynayışını videodan sonra göreceksiniz. Müzikli bir şekilde gelecek. Hepinize arkadaşlar e, gerçekten çok güzel bir video oldu. Gerçekten mükemmel bir video oldu. Hepinizin eline sağlık. İzlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.